Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde analitik geometrinin alan bölme sorularını beraber işleyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. O A B C bir kare ve D doğrusu kareyi iki eşit alanlı bölgeye ayırıyormuş. O halde şunu bilmek zorundayız. Eğer D doğrusu kareyi iki eşit alanlı bölgeye ayırıyorsa D doğrusu kesinlikle karenin ağırlık merkezinden geçmek zorundadır. O halde buraya hemen biz G harfini yazalım. Ve hemen G'den bir dikinelim. Bakalım ne olacak? Nasıl işimize yarayacak? G'den dikimizi indik. Ağırlık merkezinden dikindiğimize göre kesinlikle üç, üç olduğunu söyleyebiliriz. Hatta indiğimiz dikin uzunluğu da yine üç yapacaktır. A D'ye M diyelim. Bize D doğrusunun eğimini eksi bir bölü beş demiş. Eğimi hatırlayalım. Tanjant alfa eşittir eksi bir bölü beş. Peki alfadan kastımız doğrunun x ekseninin sağ tarafıyla yaptığı açıydı. Tanjant alfa eksi bir bölü beş ise bize istenen B açısının o zaman tanjantını bulabiliriz. Tanjant beta'ya bir bölü beş diyebilirim. Şimdi üçgenden tanjant yapalım. Karşı bölü komşu, yani üç bölü üç artı m'in bir bölü beş olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla m buradan on iki olacaktır. Şekilde on iki tane eş birim kare verilmiştir. Orijinden geçen bir doğru şekli eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. Yine aynı mantığımızı kullanmaya çalışalım. Orijinden geçecek ve eşit alanlı iki bölgeye ayıracak. Şöyle orijinden geçen bir doğru çizip iki eşit alanlı bölgeye ayırırız. Şimdi dikkat. Birim kare olduğu için her birinin bir kenarını bir yazıyorum. bir, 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 bir. O halde üçgenin tabanı dört. Yüksekliğini bilmiyorum. Ona x diyorum. Şimdi taralı alan neye eşittir? Yani alttaki alan dört çarpı x bölü ikiye eşittir. Dolayısıyla iki x'e eşittir. Peki toplam kaç tane karemiz var? on iki tane. Yani bu gibi soruda her zaman şunu yazacağız. Toplam alan kaç? on iki. Peki yarım alan kaç? altı. Dolayısıyla iki x'in de altıya eşit olması gerekecektir. O halde x de buradan üç olur. Peki üçü yerine yazdıktan sonra bize ne soruyor? Ona dikkat eder misiniz? Bize bu doğrunun eğimi, yani şuradaki açının tanjantı soruluyor. Hemen hatırlayalım. Tanjant karşı bölü komşu, yani üç bölü dört yapacaktır anlamına geliyor.
Eş birim kareler verilmiştir. Y eşittir mx doğrusu boyalı bölgeyi eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. Yine temel mantığımızın aynısını yapmaya çalışalım. Çünkü bu sorular sınavda kesinlikle çıkacaktır. Nereden çizelim? Yine orijinden geçtiğini görelim ve şuradan bir tane doğruyu çizmiş olalım. Peki aynı mantığı kullanırsak tabanların her birine bir, bir, bir dedik. Yine yüksekliğe x diyorum. Şimdi taralı alan neye eşittir? Şurayı taradım. Bu alan neye eşittir? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden tabii ki üç çarpı x bölü iki eşittir. Peki dikkat. Bir de bunun üzerine ben bir tane karenin alanını eklersem hangi kareden bahsediyorum? Şuradaki kareden bahsediyorum. Eğer bunun üzerine ben artı biri eklersem neye eşit olacaktır? Şimdi bakalım. Kaç tane kare verilmiş? iki, dört, altı, sekiz tane kare verilmiş. Yani toplam alan sekiz. Peki D doğrusu ne yapıyordu? D doğrusu şekli iki eş parçaya bölüyordu. Yani yarım alan. O halde yarım alanında kesinlikle dört olacağını söyleyebiliriz. İşte bizden istenen alan dört olacaktır. Dolayısıyla üç x bölü iki eşittir üç. O halde x'in de buradan iki olduğunu söyleyebilirim. Peki bu iki olması ne anlama geliyor? Yine bana bu doğrunun eğimi soruluyor. Yani alfa. Hemen tanjant alfa yazıyorum. Artık bunu yazabiliriz. Tanjant alfa karşı bölü komşudan iki bölü üç olduğu bulunur. Kenarları bir birim ve iki birim olan eş dikdörtgenler verilmiş. O halde uzun kenarına iki, kısa kenarına bir birim olduğunu söyleyebiliriz. Peki şekilde kaç tane dikdörtgen var? beş. Bir tanesinin alanı kaç? iki. O halde hemen şunu yazalım ki toplam alan on. Peki iki eş parçaya böldüğü için hemen yarım alanı yazacaktık. Yarım alanda beş yapar. Şimdi dikkat. beş olan yer neresi? Onu hemen bir çizelim. beş olan yer şurası ve burası. Bunun için de dikkat ederseniz alttaki boşluk yok. İşte biz o iki boşluğu ekleyeceğiz. Buraya bir, bir, bir birim dediğimiz için burası bir olsun, burası bir olsun. O halde alttaki taralı alanın tamamının yedi yapacağını söyleyebilirim. Peki bu yedi neye eşittir? Dikkat ederseniz orada bir yamuk var. Yani biz yamuk alanı bulmaya çalışacağız. Üstteki kısma x diyorum. Uzun kenar iki olduğu için artık yazalım. Alt taban dört. Artı üst taban x. Yüksekliğimiz üç bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Küçük bir içler dışarı çarpımı yapalım. on dört eşittir on iki artı üç x. O halde x de buradan iki bölü üç yapacaktır denir. Bize bu doğrunun eğimi soruluyor. Birazcık eğim bakalım.
Bize şu açının tanjantı soruyor. Karşı bölü komşu. Bunu buradan yapalım. Şu sol taraftan bir dikinelim. O halde buranın bir yapacağını söyleyebilirim. Peki karşı bölü komşu olması için şurayı bulmaya çalışacağız. Peki tamamı kaçtı? Tamamı dörttü. X'i bulmuştuk iki bölü üç. Eğer ben dörtten iki bölü üç çıkartırsam bizden karşı kenarı on bölü üç bulmuş olurum. Alfayı taşıdım ve artık üçgeni şuraya çizip tanjantı görmeye çalışalım. Alfa üç ve on bölü üç olacaktır. Artık tanjant yazalım. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. üç bölü on bölü üçten de cevabımız dokuz bölü on yapacaktır denir. Şekilde beş tane eş dikdörtgen verilmiş. Orijinden geçen bir doğru şekli eşit alanlı iki bölgeye ayırıyormuş. İlk önce dikkat ederseniz eş olduklarını göstermeye çalışalım. O halde üç, üç, üç. Yani kısa kenarı üç. Yukarısı üç. Yani buranın da dört olduğunu söylüyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kısa kenarı üç, uzun kenarın dört olduğunu söyleyebilirim. Orijinden geçen bir doğru şekli eşit alanlı iki bölgeye ayırıyormuş. Hemen çizip görmeye çalışalım. Bakalım nasıl iki eşit alanlı bölgeye ayıracak. Şöyle orijinden geçen bir doğru çizelim. Ve bu doğrunun kesim noktasını şu şekilde gösterelim. Şimdi hemen buradan bir dikinelim. Toplam alan kaç? Kaç tane dikdörtgen var? beş tane. Bir tanesi kaç? on iki, altmış. Bu altmış ne? Toplam alan. Her zaman yarısını bulacaktır. Yarım alan kaç? otuz. Şimdi bu otuz neye eşittir? Onu görmeye çalışalım. İlk önce alttaki dik üçgenin alanını bulmaya çalışalım. Önce dik üçgenin tabanını bulmaya çalışalım. Dikkat ederseniz uzun kenarına dört, dört demiştim. O halde alttaki kenar sekiz yapacaktır. Üsttekini x diyorum. Ve hemen yazalım. sekiz çarpı x bölü iki. Artı. Bunun üzerine ne ekliyorum? Şuradaki dikdörtgen ekliyorum. Peki bu dikdörtgen kaç yapar? Tabii ki bir çarpı dört. İşte bu neye eşittir? Bu otuza eşittir. Çünkü şekli iki eş parçaya böldüğüm için. Dolayısıyla dört x eşittir yirmi altı. X de buradan on üç bölü iki olacaktır. Peki bize sorulan bu doğrunun eğimi. Doğrunun eğimi için hemen şuradaki açıya alfa diyorum ve karşı bölü komşuyu görmeye çalışıyorum. Şekli çizip daha rahat görmeye çalışalım oradan. Karşısı x'ti. Yani on üç bölü iki. Komşusu sekizdi ve şuraya alfa diyelim. Artık tanjant alfayı yazabiliriz. Karşı bölü komşu. on üç bölü iki bölü sekizden, dolayısıyla bizim istenen cevabımız da on üç bölü on altı olacaktır.
Şekilde eş dikdörtgenler verilmiştir. Önce kısa ve uzun kenarları hakkında bir yorum yapmaya çalışalım. Eğer kısa kenarına bir birim dersem uzun kenarının üç olacağını söylüyorum. Yani kısa kenar bir, uzun kenar üç olduğunu söyleyebilirim. Hatta burası da üç yapacaktır. Peki kaç tane dikdörtgen var? sekiz tane dikdörtgen. Peki bir tanesinin alanı kaç? üç. O halde hemen ilk yazmamız gereken işlemi yapalım. Toplam alan üç çarpı sekizden yirmi dört. Yani yarım alanında on iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu on ikinin içinde ne var? Hemen bu on ikiyi göstermeye çalışalım. Bu on iki taralı alandan bahsediyoruz. Yani şurası on iki olacaktır. Şimdi biraz önce yaptığımız gibi orada bir kendimiz üçgen oluşturmaya çalışalım. Hemen dikindik. Buraya iki yazdım. Burası zaten üçtü. Ve tamamına da x diyelim. Şimdi üçgenin alanını yazalım. Hangi üçgenin alanını yazalım? Şuraya A diyorum. Buraya B diyorum. Buraya C diyorum. Alan A B C yazalım. Bakalım ne sonuç çıkacaktır. Alan A B C tabanımızın üç, altı, on olduğuna dikkat. on çarpı x bölü iki neye eşittir? İçinde bir taralı alan var. Yani on iki var. Artı bir de içerideki dikdörtgen var. üç çarpı ikiden bir de altı olacaktır. Düzenlersek beş x eşittir on sekiz. Dolayısıyla x de buradan on sekiz bölü beş yapacaktır. Peki bize bu doğrunun eğimi soruluyordu. Eğim deyince aklımıza hemen şu geliyordu. Bu açının tanjantı. Bu açı geniş açı olduğu için ben tanjantı alfaya değil de tanjant beta'ya bakıyorum. Tanjant beta karşı bölü komşu. Karşısı on sekiz bölü beş, komşusu on olduğu için ve geniş açı olduğu için de sadeleştirme yapacak olursak da cevabımız eksi dokuz bölü yirmi beş yapacaktır. Yine D doğrusunu bize kendisi vermiş. Temel mantığımızı asla unutmayalım. A noktasının koordinatlarının dört olduğunu bildiğimize göre buraya ben eğer x dersem, x dersem x, şurası iki x olur, burası x olacaktır. Yani kısa kenarının bir birim, uzun kenarının iki birim olduğunu söyleyelim. Tekrar soruya baştan başlayalım o zaman. Kısa kenar bir, uzun kenarında iki birim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakalım kaç tane dikdörtgenimiz var? dokuz. Peki bir tanesinin alanı kaç? iki. Toplam alan o zaman dokuz çarpı ikiden on sekiz olduğunu söyleyebilirim. İki eşit bölgeyi ayırıyormuş. O zaman yarım alanında direkt dokuz olacağını söyleyebiliriz. Şimdi artık bakalım. Bu dokuz olan yer neresi? Onu görmeye çalışalım. dokuz olan yeri tarıyorum.
dokuz olan yer tamamı. Yine biraz önce yaptığım gibi bir dikinsem işime yarayacaktır. Şuradan bir dikiniyorum. Bu sefer orada bir üçgen değil, orada bir yamuk var. Biraz önce yaptığımız gibi yamuğun alanı bulmaya çalışalım. Şuraya x diyelim. Yüksekliğin kaç olduğunu gördünüz mü? Yüksekliğe dikkat ederseniz üç olduğunu söyleyebiliriz. Artık alan yazalım. Yani yamuk alanı. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Şuraya iki diyorum. Buraya da bir diyorum. Alt taban iki, dört, altı, yedi. yedi artı x. Yüksekliğimiz üç bölü iki. Neye eşittir? Yarım alan dokuz artı bir de içerideki alan. Peki içerideki alanın kaç olduğunu gördük mü? Uzun kenarının iki olduğuna göre bir de buna iki ekliyorum. Yine bir içler dışarı çarpımı yapalım. üç x artı yirmi bir eşittir yirmi iki. Dolayısıyla x de buradan bir bölü üç olacaktır. Bize bu doğrunun eğimi soruluyor. Yani şu açı alfa, bu açı beta olmak şartıyla bize tanjant beta soruluyor. Ama geniş açı olduğu için biz tanjant alfayı bulup ona göre eksilisini alacağız. Karşı bölü komşu yapalım. Alfayı hemen taşıdım. Alfa. Hemen şuradan bir dikindim. Karşısının zaten kaç olduğu belli. Karşı kenarın şuradan eğer bir dik üçgeni tamamlarsak tamamının üç olduğunu söyleyebiliriz. Peki buranın tamamını bulmak zorundayız. Orayı bulmak için de aşağının zaten kaç olduğunu biz biliyorduk. yedi. Eğer ben yediden bir bölü üç çıkartırsam da yirmi bölü üç olduğunu söyleyebilirim. Artık tanjant alfayı yazalım. Tanjant alfa karşı bölü komşu. Yani karşısı üç, komşusu yirmi bölü üçten, dolayısıyla tanjant alfa dokuz bölü yirmi. Peki bizden istenen eğimi tanjant beta olduğu için, geniş açı olduğu için de cevabımız eksi dokuz bölü yirmi yapacaktır. Şekildeki O A B C bir karedir ve B D E üçgeni E D boyunca katlandığında B noktası F noktasına geliyormuş. Peki o zaman F E B D dörtgeni hakkında ne söyleyebiliriz? Zaten buranın doksan derece olduğunu biliyoruz. Soruda bize paralelliği de vermiş. Katladığımız zaman aynı zamanda bunların da açıortay olması için dolayısıyla buradaki dörtgen de yine bir kare olacaktır. Yani S bir ise yine buraya da S bir diyebilirim. Şimdi bize soruda S bir bölü S ikinin sekiz bölü dokuz olduğu verilmiş. O halde ben S bire sekiz, aynı şekilde buraya sekiz ve S ikiye de dokuz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi karenin alanlar oranına bakar mısınız? Küçük karenin alanı on altı, büyük karenin alanı yirmi beş. Dolayısıyla alanlar oranı on altı bölü yirmi beş, benzerlik oranında dört bölü beş olduğunu söyleyebiliriz. Peki dört bölü beş neresi? Onu bir yazmaya çalışalım. Buraya eğer ben dört A dersem, Büyük karenin bir kenarı beş A, dolayısıyla buraya da A kaldı. Yani beş A, beş A olduğunu söyleyebilirim. Peki bana sorulan ne? C ve F noktalarından geçen doğrunun eğimi. Hemen eğimin formülünü hatırlayalım. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir. O halde koordinatlara bakalım. C noktasının koordinatları sıfıra beş A. Peki F noktasının koordinatlarını bulabilir miyiz? O halde F noktasından hemen diklerimizi inelim. Sol tarafa sağ tarafa dikimizi indik. A, A. Aynı şekilde burası dört A ve burası da A, A oldu. Yani F noktasının koordinatlarında A virgül A olduğunu söyleyebilirim. Artık C F doğrusunun eğimini yazabiliriz. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı bölü sıfır eksi A'dan. Dolayısıyla cevabımız da dört A bölü eksi A'dan da eksi dört yapacaktır denir.